Herkese günaydın. Bugün yirmi dokuz Mayıs, yirmi dokuz Mayıs İstanbul Fethi'nin yıl dönümü. Ee, hmm, diyorum bazen bazıları dalga geçiyor. Sen önce konuşmayı öğren. Marifet değildir hızlı konuşmak, yoksa beni bilenler kafayı nasıl şişirdiğimi iyi bilirler. Bir sus diyenler çok. Kız da erkek de fark etmiyor. Neyse, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte fethedildi Osmanlı tarafından İstanbul. Peygamber Efendimiz de müjdelemişti. Ak zekaların çoğu bilmez ama yirmi dokuzuncu kuşatmada fethedildi. Yani tevafuğa bakın. yirmi, daha önce yirmi sekiz ta-, defa kuşatıldı ancak başarılamadı. Fethedilemedi. yirmi dokuzuncu kuşatmada Fatih Sultan Mehmet'e nasip oldu. Yani yirmi dokuz Mayıs'ta yirmi dokuzuncu kuşatmada, e, İstanbul fethedildi. Şimdi her İstanbul Fethi yıl dönümünde şöyle bir tartışma görürsünüz. Zulüm bin dört yüz elli üçte başladı. Neydi <laughs> belirsiz bir şekilde ort-, bir yerden çıkmış bu. Yani şöyle bir şey, delinin biri bir kuyuya ta-, taş atmış, kırk akıllı çıkartmaya çıkartmış. kırk akıllı çıkartmaya çalışmış. Tam o cinsten. Kim söyledi, kim şey yaptı? İşte akperestler onun üstünden şov, şov yaparlar. İşte Bizans, içimizdeki Bizans, şu bu. Birincisi Türkiye'nin işte denge sorunu var. Aşırı aşırı böyle, e, Atatürk'ü böyle put haline getirenler. Onların şeyiyle mevcut, e, kendini Atatürk yerine koymaya çalışan biri, biriciler tarafından böyle aş-, dengesizlik var. Yarıştırırlar bazı şeyleri. Cumhuriyet'le Osmanlı'yı yarıştırırlar. Yani zeka sorunu var kısaca. Zeka sorunu da onun arka planı var. Arka planı Türk milleti, mevcut milletimiz kadar zekadan sorumlu bir millet var mıdır zannetmiyorum. Türklüğe hakaret değildir bu, gerçekler acıdır. Yani ben dostunuz kısaca. Neyse, Zulüm Zulüm bin dört yüz elli üçte başladı tartışmaları. Oradan işte içimizdeki Bizanslılar, Bizans'ı kötülerler, işte şu bu falan filan, Inter Milan. Neyse, şunu demek istiyorum. Ya siz nasıl insanlarsınız? Ya hamile kadınları içeri attınız. Bebekli kadınları içeri attınız. Yeni doğum yapmış. Bir sürü bebek, ço-, çoluk çocuk hapishanede. O Balyosan'ı generalin dediği gibi yakında çıkacağız. Çoluk çocuk demeden hepsinden hesap soracağız. Çoluk çocuk demeden hesap soracağız. E siz kendinize baksanıza. Akperestler, o zeka küpleri.
Sizin yüzünüzden Bizans'a sevgi duydum ya. Yemin ediyorum. Çünkü münafık kafirden beterdir. Tam o dönemi yaşıyoruz. Ebu Cehil demiş ya, bana Ebu Cehil'in, Ebu Cehil işte kadınlara şöyle yaptı, ben dedirtmem. Öyle. Ebu Cehil'in yapmadığını yapıyorsunuz. Günümüzün Abdullah, Abdullah İbni Selülleri. Kim o? Medine münafıklarının başı. Öldüğünde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz, cenaze namazını kılacaktı, kıldıracaktı. İstiğfar etsen de etmesen de yetmiş kere de istiğfar, istiğfar etsen ben onu bağışlamayacağım. Ona nail mazhar olan. Yani Allah'ın, Allah diyor ki yetmiş defa diyor istiğfar etsen de ben onu bağışlamayacağım. O münafık. Onun gibi o bunun işte bu zamanın münafıkları, torun, onun torunları. Hamile kadınları içeri attınız ya. Çoluk çocuk, yaşlı başlı insanları. Cezaevleri, cenaze evleri gibi. Ben bununla ilgili ayrı bir video yapacağım ama şunu söyleyeyim. Hani ahirette şeytan insanlar, şeytan işte şeytan insanları yoldan çıkarttığı için insanlar şeytandan şikayet edecek ya, şeytan diyecek ben onları zorlamadım. Ama bu, bugünün şeytanı zorladın sen. Önce Milli Güvenlik Kurulu'ndan karar çıkarttın. Legal görünümlü illegal yapılar diye. Ne idüğü belirsiz bir söz bu. Hırsız görünümlü, görünümlü, halife görünümlü hırsız gibi. Ondan sonra uygulamadın. İşte senin hukukuna alet olmak istemeyenleri zorladın. İşte iki tane hakim var. Ee, sulh ceza hakimliğinden çıktı, proje hakimliğinden çıktı, polislere tahliye yolu gözükmüştü. Mustafa Başar ve bir tane daha hakim. Hemen o güzel suratında bedelini ödeyecekler dedin. H S K çağırdı, hemen gözaltına alındılar. on yıl ceza aldı biri, Mustafa Başar. Eşi de tutuklu herhalde, eşi de. Zalimler için yaşasın cehennem. Sizin ne olacak sizin sonunuz? Beyin olsaydı, şu beyin olsaydı, şu beyin. Denizli Başsavcısı demişti cemaati sinek gibi ezeceğim, trafik kazası gibi geçirdi, sinek gibi oldu. A K P'li bir vekil. Cemaat koronadan tehlikeli dedi. Kendisi koronadan öldü gitti. Olaylardan ders alırdınız. Nerede sizde o beyin? Hasbelkader içimizdeki Bizanslılar diyen. Siz önce kendinize bakın ya, aynaya bakın siz. Soykırım uyguladınız Müslümanlara, Allah'ın kullarına.
Onun için siz adam olmazsınız diyeceğim de siz iflah olmazsınız deyip kapatıyorum.